Yürü hadi. Çok geç kaldık hadi.
Arkadaşım bir sakin ol ya. Bu halde erken gitsek ne olacak ki ya?
Ne varmış halimizde?
Farkında değilsin galiba arkadaşım ama kurbağaya dönüştük biz.
Ne olmuş yani? Kurbağa olmak ayıp mı?
Ne yani, kabullendin mi şimdi sen bu duruma?
Tut ki kabullenmedim. Neticede gene kurbağayım.
He, orası da öyle ha.
Acıktım ben, sinek yiyelim mi?
İğrençleşme lütfen.
Karınca desem yersin değil mi ama? Çakal.
Vallahi mı diyorsun? Nerede lan?
Ulan Beşer. Dükkana patrondan sonra gelmek ne demekmiş ben sana göstereceğim. Seni komaya sokacağım çıkaracağım. Sokacağım komaya tekrar çıkaracağım. De kardeşim ben niye durup durup gülüyorum, manyak mıyım ya? Allah Allah, hayırdır ya. Aslan Kral Hayvan Pazarı buyurun. Oo Saydam Bey nasılsınız? Sağ olun sağ olun, teşekkür ederim. Kuş mu? <laughs> Ne kuşu? Nasıl? Yok yok size gülmüyorum. Başka bir şey geldi de aklıma. Eskiden böyle bayağı bir şey yaptım. Benim evet buyurun neyse buyurun evet. Ha tamam tamam. Hemen getiriyorum siparişleri. Tamam. Görüşmek üzere sağ olun. <laughs> Tamam. Hayda. Ulan ben bu şekilde nasıl götüreceğim siparişleri? Hadi buyur. Kermit senin ne işin var lan orada? Niye geldin oğlum?
Ne kermiti abi, benim Beşer.
İyi de kardeşim biz kurbağa satmıyoruz ki.
Satmıyoruz tabii abi. Ne kurbağası? Fransa mı burası?
Ne bakıyorsun lan? Ulan Beşer benden gizli gizli bir işler çeviriyorsun ama hayırlısı.
Vallahi bir şey karıştırmıyorum abi. Hep bu şerefsiz sihirbaz yüzünden oldu bunlar.
Gel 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 gel.
Bırak abi bırak, kurban olayım, yapma Aslan abi, kurbağa değilim ben, beşerim beşer. Aslan abi kurban olayım. Aslan abi bırak beni, kurban olayım, yapma aslanım. Aslan abi sesimi duyuyor musun?
Ya şu halime bak arkadaş ya. Bir de Spotçular Birliği başkanı olacağım. Sabahtan beri köle ızavra gibi, Cinderella gibi yerleri süpürüyorum ya.
Selamun aleyküm Kubat, kolay gelsin birader. Senden bir ricam olacaktı be kardeşim.
Ha rica ne demek Aslan abi, emrin olur. Buyur söyle.
Ya dükkanda müşteriye mal götüreceğim fakat kimse yok. Bizim Beşer aptalı da gelmedi sabahtan beri. Senin tapiri 5 dakikalığına durabilir mi acaba? Boş kalmasın hayvanlara yazık.
Lafı mı olur abi? Durur tabii. Niye durmasın? Görürsem söylerim kendisine, iletirim yani.
Nasıl görürsem söylerim oğlum, dalga mı geçiyorsun lan abinle? Nerede seninki?
Yok abi niye dalga geçeyim ya? Gördüğün gibi daha işe teşrif etmedi. Yerleri bile ben süpürüyorum ya. Bir de başkan olacağım ileride, düşün yani.
Oğlum amma değerli çırağın varmış be kardeşim ya. 5 dakikalığına duracak. Ne büyüttün bu mevzuyu ya?
Yok be abiciğim, değerinden değil senden kıymetli mi ya? Gelsin ağzını burnunu kıracağım, parçalayacağım. Kovacağım ya işten kendisini ya.
Beşer de yok. Oğlum bunların başlarına bir hal falan gelmesin mi Kubat?
İnşallah gelmiştir abi. Yoksa çok pis kovacağım ya kendisini buradan.
<laughs>
Arkadaşım bir şey söyleyeceğim. Adam kovmak o kadar kolay mı ya? Bunun tazminatı var, telifi var, özgün hakları var. Her şeyi var yani.
Tapir!
Ee?
Tapir tabii lan. Hani burada yoktu? Pislik herif.
Hani burada değildin lan pislik herif.
Ben burada olduğumu söylemedim ki zaten sana.
Ne oluyor lan?
Yok bir şey Aslan abi, benim Beşer.
Hani seninki burada değildi lan pislik herif.
Efendim? Güldüğüme bakma, çok sinirlendim ha Kubat.
He maşallah hiç çaktırmıyor ha sinirli olduğunu.
Peki şimdi çaktın mı?
He acık çaktım, çok güzel çaktırdın ya şu anda.
Ya.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.